Hapş. Hapş. Hmm, ne güzel bir sabah kardeşim, kardeşim uyan.
Uyandım zaten.
<laughs>
Görmüyor musun? Bak gözlerime. Gözlerim bak açık.
Üf tamam hadi.
Allah'ım.
Nereye gidelim? Hadi ara arabaya bin biraz gezelim.
Ben annemin arabasına annemin arabasına geleceğim mi? Ha, almaz ki, almaz ki.
Geleceğim. Hayır dur. Gitme. Dur.
Gidelim böyle.
Aa, hayır gitme.
<laughs> Ne güzel tur diyorum be. Ay.
Üf. <laughs> Beni bıraktın.
Yes. Yes, yes.
Timsahların arasına düştü.
Aa, aa.
<laughs>
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Beni almazsan böyle olur.
Yardım edin lütfen. Yardım edin. Yardım edin.
Hadi gel.
Timsahlar beni öldürüyor.
Hayır kardeşim.
Hayır.
Hayır. O öldü.
Kardeşim. Görüşürüz.
Sen benim kardeşimi nasıl öldürürsün? Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Aa, bir canım kaldı. Öldüm ben de ya.
Ben de öldüm.
Neyse birazdan doğrum. Doğrum. Doğrum.
Siz kardeşimi öldürmeye çalışamazsınız.
Bakalım ne yapıyormuş.
Kardeşimi yardım edin. Buradan kaçmamız lazım. Ölmek üzereyim.
Ay öleceğim.
Ölüyorum.
Hayır kardeşim.
Yardım.
Kardeşim koş.
Geldim.
Kardeşim gel gidelim buradan.
Koşuyorum.
Hayır oraya gitme. Hadi gel arabaya çıkartalım gidelim.
Geliyorum. Annemin arabasını nasıl çağırayım ben?
Öf.
Polis miyim?
Neyse hadi ayı köyüne geri dönelim.
Ama
Ne ne ne?
ama burada her şey berbat durumda. Hiç yemek falan filan yok ki.
E, ne yapalım? Biz çöl ayısıyız. Ay bu ne ya?
Arkadaşım? Arkadaşım neredeyiz?
Arkadaşım mıyım ben senin?
Ay arkadaş.
<gasps> Bu ne? Bu ne, tövbe tövbe. Ay, ne? Hmm.
Yardım edin. Kardeşimi bulamıyorum. Kardeşim neredesin kardeşim?
Siyah'ı gördüm Ahmet, tövbe ya.
Aa,
<laughs> Korkudan altıma işedim.
Ya. Ben farklı bir gezegene gidiyorum.
Hayır.
Kimse gelmesin oraya. Farklı bir gezegene gideceğim.
Ben de gelebilir miyim? Ah, ne yapıyorsun ya?
Sen gelme.
Beni itti bu. Beni itti. Bu katilmiş ya. Tövbe tövbe. Katil var her yerde. Herkes katil buradaki. Ayı köyü mahvolmuş.
E ben ne dedim? Yemek kalmadı demedim mi? Dedim.
Ay bir tane katil gelmesin ha, bizi öldürür.
Allah'ım. Sen. Sen burada kal, ben gidiyorum.
Kaçmalıyız. Kardeşim. Ben senin ablanım. Sen de biliyorsun. Değil mi?
Yo. Ablam sen. Yo. Aramızda sadece bir yaş fark var.
Evet işte bana abla diyeceğim. Ay şimdi katiller gelecek.
Aynen. Sen de bana abi diyeceksin.
Neden abi diyeyim? Ben senden büyüğüm.
Aa, ben de senden.
Neyse biz kardeşiz. Aynı anda doğduk diyelim.
Aynen de doğmadık diyelim. Ben senden daha.
Çıksın sen benden.
Kardeşim sana hazırlamamı ister misin?
Öf, sen daha iyi hazırlıyorsun. Oyunlarda değilsin. Hadi hazırla bakalım.
Hı, üf. Bütün işleri bana bıraktığına göre ben abi.
Hayır değilsin. <gasps> Katil gelecek, katil gelecek.
E sen bir şey
Saklan saklan kardeşim, saklan hemen.
yapmadın. Duydun mu?
Saklan, katil geliyor.
Katiller öyle dedi. Annem öyle dedi. Kardeşim gel hazırladım. Çabuk gidelim.
Gitmeliyiz. <laughs>
Efendim? Dur bir dakika. Hazır mısın kardeşim? Kardeşim.
Uçuyorum.
Uçalım.
Ay hangi gezegene, git, gezegene gideceğiz?
Kardeşim ben düşüyorum.
Hayır düşemem. Aa düştüm. Hayır, hayır kardeşim beni bırakma.
Hayır.
Beni bırakma, geliyor katiller geliyor.
Kardeşim yanıma gel. Kardeşim.
Ah.
Kardeşim çabuk hazırlanmamız lazım. Katillerin gelmesi lazım.
Yoksa biz de öleceğiz. Biz de katil olacağız.
otuz saniye. Kardeşim. Kardeşim bak burada masum birisi var bizi izliyor. Sen gittin mi? Sen gelme. Biz senin kardeşin değiliz.
O da katil oldu. Ben çok açım. Şuralarda bir yemek var mı diye bakacağım. Sen yap.
Çabuk.
İşte yemek yok ki. Tavşan abla da katil olmuş.
Katillerin gelmesine çok az kaldı.
Tavşan abla katil olmuş. Hayır. Annem ve babam ne yapıyor?
Ya çabuk yemek bul ya.
Tamam, bulunuyorum.
Katiller gelecek, yemek bul. Yemek bul, yolda falan yeriz biz de.
Çölün oralarda yemek vardır.
Gitmemiz en az bir beş saat falan sürer.
Aha.
Acıkırız büyük ihtimal.
Aha, şurada bir tane yumurta var.
Acıkmazsak uzaylı olur.
Şurada bir tane yumurta var.
Yumurtaları çabuk al.
Aldım, geliyorum.
Çabuk al gel. Gel.
Bak burada.
Yumurtayı.
Ama sadece bir tane. Bunu sen yiyebilirsin. Ben böyle dayanırım.
Hayır. Bölelim.
Nasıl böleceğiz? Ben daha matematiği bilmiyorum da.
Dur böleyim mi? Hmm. Böldüm.
Aha, benim benim de oldu, senin de.
Böldüm.
Nom nom nom. Nom nom nom.
Ya hayır.
Hayır, katiller gelecek.
Katiller gelecek. Katillerin gelmesine çok az kaldı.
Hemen uçup gitmeliyiz buradan.
İkimiz beraber uçalım.
Hayır.
Bunun daha farklı bir yok.
Uçamayacağım ben galiba. Sen git, ben gelirim.
Hayır, uçacaksın. Hayır. Sen buna bineceksin. Sen buna bineceksin. Ben hazırlayacağım.
Tamam.
Sen buna bin. Ben ona bineceğim. Ben yaparım.
Bir şey diyeceğim, ben çok korkuyorum kardeşim. Sen de korkuyor musun?
Ya ben de korkuyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Katillerin gelmesine. on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hayır, hayır.
Kardeşim sen de uç.
Ben saklandım kardeşim.
Kardeş. Kardeşim çabuk uç.
Kardeşim hadi.
Kardeşim sen uç. Ben gelmeyeceğim.
Hayır, ben sensiz asla gitmem.
Az mı? Çabuk uç, geliyorlar.
Hayır, gidiyorlar. Hemen. Hayır, ben sensiz asla hiçbir yere gitmem.
Hayır.
<laughs> Anne ve babamız ne yapıyor?
Ee, ne bileyim ben. Çabuk binmeye hazır ol. Hazırladım kendiminkine. Katiller geliyor, gördüm orada sarı saçlı biri var. Çabuk.
Hayır, düşecek benim su. Hayır, düştü.
Kardeşim benimkine gel. Çabuk gel. Kardeşim. Kardeşim benimkine gel.
Sen git, ben kendime yapıyorum. Orada geliyor.
Hayır bu senin. Çabuk geç. Çabuk geç bu senin.
Aa. <laughs>
Hayır çabuk geç. Çabuk geç. Belki ben bulurum bir şeyler.
Ay köyünü çok seviyordum. Ama burası katillerle doldu.
Sen uçsana, neden bekliyorsun? Uçsana.
Ben sensiz uçmam. Şuranın fotoğrafını çekeceğim.
Aynen, şey. Bana yollarsın sonra WhatsApp.
Tamam. Ama telefonum burada mı kaldı bilmiyorum da.
Kardeşim, kardeşim ya. Ya kardeşim yapmıştım. Kardeşim bozdun bütün. Kardeşim sen bir çekilsene. Kardeşim.
Ben kendiminkini yapıyorum. Sen kendiminkini uğraş.
Hayır.
Katiller orada saklanmalıyım.
Sen git yemek bul bari. Sen bari git yemek bul. Koş koş koş.
Tamam, ben yemek bulacağım.
Aha yaptım. Çabuk gel. Çabuk gel. Yaptım.
Yo, yapmamışım. Bu ne?
Çabuk gel.
Bu ne?
Bozuldu. Gözümün önünde yaptım. Sen yemek bul. Aa yaptım bu sefer.
Aha, arı kovanı.
Bu sefer yaptım.
Şurada yemek var.
Gel çabuk gel.
Hemen cebime yemeği attım, geliyorum.
Çabuk gel.
Ekmek vardı bir tane.
Ben şöyle bir tane ekmek gördüm, onu aldım. Çabuk gel.
Hadi. Bir.
Gel o zaten uçtan. Üç, iki, bir, kalk.
Uçuyorum.
Kardeşim.
Kardeşim bu çok yavaş gidiyor.
Ben de uçuyorum. Kardeşim ne yapalım?
Kardeşim ama birbirimizden asla ayrılmayalım.
Tamam. Ben de düşüyorsun ama sıkıntı yok.
Ben seni çok seviyorum. Sana bir şey olursa ben de kendime, sana bir şey olursa ben de kendime bir şey yaparım.
Sana futbol topu atacağım.
Hayır atma. Ben futbolu asla hiç sevmem. <laughs> Onun yerine çiçek var bende bak. Ay çiçek yok.
Çiçek mi? Zeynep bir şey diyeyim mi? Kut- tuttuğun kutuda çıktı gerçekten.
Evet, kutuda çıktı. Şuna bakın.
Sen kutuya açık mısın? Sen kutuya açık mısın? Ee?
Iı, iğrenç. Oha, kutuya çıktı. <gasps> Hayır hayır, düşerim düşerim.
Kutuya.
Düşemem düşemem düşemem.
Benimkine gel.
Düşemem. Ay, düştüm. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Katiller de
Geliyorum. Geldim.
<clears throat> Ay kaç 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 kaç, katil geliyor.
Hazırla. Kendini hazırla.
Aa! Aa! Ne oluyor bana?
Hayır geri gel.
Aa!
Aa. Oo. <laughs> Kardeşim bana bir şey oldu.
Seni bu.
Oh, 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 ah.
Hayır. Bana geliyor. Hayır, bana sıra gelecek.
Ha, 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 ha.
Bana gelmesin.
Sen de kimsin böyle? Kafamdaki baltayla seni öldürebilir miyim?
Hayır ben.
Hmm, neyse ben diğerleriyle uğraşayım, sonra seninle uğraşırım.
Ben diyecek.
Ha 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 ha.
En son bana bırak çünkü ben çok akıllıyım ve seni alt. En son bana bırak, herkes geber.
Ay.
En son bana.
Şu da neymiş şöyle.
Hmm. Nerede olma.
Ay bunlar da ne? Şundan bir tane içeyim bari. Ay bu ne, ne oluyor bana? Aa, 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 aa. Kardeşim neredesin? Kardeşim. Eski halime geri döndüm.
Hayır geliyor. Gelme. Git.
Benim, benim eski arkadaşım. Ama sen çoktan uçmuşsun bile.
Hayır sen katil. <coughs>
Ben hiç kimseyi öldürmedim gerçekten.
Aynen.
Ay, hiç kimse bana inanmıyor. <gasps> Katiller orada. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ah, hayır.
Hayır geliyorum.
Hayır. Hayır. Ah, çok açım. Su bile yok. Susuzluktan öleceğim.
Gitme.
Aha. Şuradaki tavşan ölmüş müdür acaba? Şunu da alayım bir tane hemen. Al al kaç. Kaç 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 kaç. Al su.
Ben içmeyeceğim, tokum ben.
Yanında bir de yumurta var. Bakalım başka ne var?
Yumurta da başka hiçbir şey yok.
Yom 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 yom. Yom.
Kardeşim buna sen binecek. Kardeşim bu senin. Ben geberteceğim.
Tamam.
Bu senin, tamam mı?
Ama tamam. Ama ben iki dakika şöyle gidip geliyorum. Anne ve babam nerede acaba? Şurada biri var. Şuradan şöyle bakayım. Annem orada. Annem acaba katil mi oldu? Hayır geliyor. Kaç. Galiba katil oldu o da. Hmm.
Hani
Kardeşim sen çabuk git. Ben geldim.
sen bana hani inanmıyordun katilsin diyordun. Ha, masum çıktım, ne oldu?
Hayır, az önce beni geberttin.
Nasıl gebertim?
Öldür. Kafandaki baltayla.
Kafamda balta mı var benim? Allah Allah.
Cinlenmiş halinde. Cinlenmiş.
Ben hafızamı asla kaybetmem, anladın mı?
Kardeşim gel çabuk kaçacağız. Bu çocuk dedi. Ya kardeşim bir gelsene şuraya. Uçacağız. Gideceğiz buradan.
Bu benim, bu benim.
Tamam. Bu benim.
Hadi bir, iki, üç.
üç, iki, bir.
Ay uçuyorum. Düşme sakın.
Kardeşim ne oldu?
Dayan.
Kardeşim ben galiba bizden ayrılmak zorundayız.
Hayır, ben senden ayrılmak istemiyorum.
Aa, kardeşim ben sana yaklaşıyorum. Merhaba. Kardeşim gel sarılalım.